Merhabalar. Evet gençler, sekizinci sınıflar, sizler için Newton Yayınları çözümü yapacağım. Son Çıkış e, adlı kitap. Ve bundan sonraki e, videolarda farklı şeyler yapabiliriz. Tabii ki daha evvelki konuların tekrarı amaçlı. Bu da e, çarpanlar ve katlar konusu, pozitif çarpan sayısı konusu, asal sayılar konusuyla ilgili bir test. Son çıkış, zaten videoya yazacağız onu. Evet, birinci testin birinci sorusuyla başlıyorum. Sude telefonuna şifre oluşturmak için asal çarpanlar konusundan yararlanmıştır. Telefonunun tuş takımında sırasıyla iki, dört, sekiz, dört, iki tuşlarına basarak ekranda verilen şifreyi oluşturuyor. Buna göre şifreyi oluşturan rakamların ortak özelliği aşağıdakilerden hangisidir? Evet, iki asal çarpanları dört sayısıdır. Hayır, ikinin bir kere çarpanı da değildir kendisi. Kolay bir soruymuş. Asal çarpanların sayısı üçtür. ikinin sadece bir asal çarpanı var. O da iki. dördün sadece bir asal çarpanı var. O da iki. sekizin sadece bir asal çarpanı var. O da iki. Diğerleri zaten tekrarı. Evet, asal çarpanları sayısı birdir. Doğru cevap olacak. Ahmet doğal sayı oluşturma materyali hazırlamıştır. Bu materyalde istenilen doğal sayı ileri ve geri butonlarına basılarak oluşturulmaktadır. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz bunların hepsi rakam şeklinde bölümlerde görünmekte olup her bir butona basıldığında uygun bir şekilde bir rakam değişmektedir. Verilen materyalde yüz doksan üç sayısı oluşturulmuştur. Materyal bu durumdayken, bakın bu durumdayken ne var? bir, dokuz, üç. Yani ileri tuşuna basarsan bir sonra kim gelir? iki. Bir daha basarsan kim gelir? üç. Ya da geri tuşuna basarsan dokuzdan bir sonra kim, bir önce kim var? sekiz gibi. Bu durumdayken iki üzeri beş çarpı üç üzeri iki sayısını elde etmek için soldan sağa sırasıyla hangi butonlara basılabilir? Evet. Aslında anlaması başta güç ama oldukça da kolay bir soru. iki üzeri beş çarpı üç üzeri ikinin kim olduğunu buluyorum. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı, on altı kere iki otuz iki. üç üzeri iki de dokuzdur. üç kere üç dokuz. Çarparsanız bizden iki yüz seksen sekizi istiyor. Şuraya yazayım şöyle iki yüz seksen sekiz diye. E bir, iki olması için bir ileriye basması lazım. Çünkü birin bir sonrası ikidir. dokuzmuş. sekiz olması için bir geriye basmak gerek.
üçmüş. sekiz olması için de dört, beş, altı, yedi, sekiz. beş defa ileriye basmak gerek. bir ileri, bir geri, beş ileri. Cevap Adana. Evet, diğer bir sorudayız. Seda, Ayşe öğretmeninin tahtaya yazdığı pozitif çarpan sayısı kadar kareli defterinde yatayda birer santimetrelik çizgiler çizmektedir. Hemen ardından tahtada yazan aynı sayının asal çarpan sayısı kadar dikeyde birer santimetrelik çizgiler çizmektedir. Verilen örnekte on, beş ve sekiz sayıları tahtaya yazılmış ve her sayıya ayrı ayrı yukarıdaki adımlar uygulanarak birbirine bağlı çizgiler oluşturulmuştur. Yani yazmış onun pozitif çarpan sayısı kaç tane? bir, iki, beş, on. dört tane. dört tane yatayda çizmiş, dört santim. Asal çarpan sayısı kim? iki ile beş. iki tane. iki santimlik dikeyde çizmiş. Aynısını beş ve sekize yapmış. Verilenlere göre tahtadaki sayılar yedi, on dört ve on olsaydı Seda'nın çizdiği çizgilerin bitiş noktası hangi yatay çizgide olurdu? Yani ben burada sana örneği verdim. Sen de aynısını yap diyor. Ama bu sefer kime yap diyor? yedi, dört ve on klasik L G S tarzı bir soru. Oldukça kolay aslında. Sadece okuması uzun olunca çok zormuş gibi duruyor. Yani yaptığı şey pozitif çarpan sayısı kadar yatayda çizgi uzunluğu, asal çarpan sayısı kadar da dikeyde. yedinin pozitif çarpan sayısı iki tanedir. Şöyle asal çarpanlarını ayırarak da görebilirsiniz. yedi üzeri bir. Bunu bir arttırırsın. bir artı bir, iki. Ya da şöyle de görebilirsiniz. bir ve yedi. Yani o zaman biz yatayda şuradan başladık. iki birim uzadık. E yedinin asal çarpan sayısı bir tek yedi. O zaman bir santimlikte dikeyde uzadım. yediyi çizdim. Diğerini başka bir renkle çizelim. Sırada kim var? on dört. on dördün çarpan, pozitif çarpanlarına bakalım. iki, yedi, iki üzeri bir, yedi üzeri bir. Biliyorsunuz şunların üzerlerinin üstlerini bir arttır. iki, bir arttır. iki, iki kere iki, dört tane pozitif çarpanı var. Ya da bir, iki, yedi, on dört. Buradan da dört tane olduğunu gördük. dört santim yatayda gidiyorum. Asal çarpanları iki ve yedi. iki kişiler sadece. iki santimde dikeyde gidiyorum. on dörtte gitti. Evet, hemen başka bir renk alayım. Siyah alayım. Siyahla da onu yapıyoruz. Onu da şurada yapalım. onu ikiye böldüm beş. beşe böldüm bir. iki üzeri bir. beş üzeri bir. Verilen çarpanların üstlerini bir arttırıp çarparsan, yani üstü bir, bir artı bir, iki. Üstü bir, bir artı bir, iki çarparsan pozitif çarpan sayısı bulursun dört. Ya da buradan anlamıyorum diyorsan bire bölünür, ikiye bölünür, beşe bölünür, ona bölünür. dört kişiler. Yani yatayda dört gideceğim.
Şuradayım. onun iki tane asal çarpanı vardır. bir, iki, bir, iki, bir, beş. Dikeyde iki gideceğim. Kime denk geldim? altıncı yatay. Cevap Ceyhan. yirmi soruluk bir sınavda sınav soruları birden yirmiye kadar numaralandırılmıştır. Her sorunun puan değeri o sorunun soru numarası ile ilişkilendirilmiştir. Soru numarasının kendisi hariç, kendisi değil, en büyük pozitif çarpanı ile en büyük asal çarpanının toplamı o sorunun puan değerini oluşturmaktadır. Sayıyı anlatıyor soracağını, ardından örnek veriyor her zamanki gibi. Örneği iyi incelemek gerekiyor bir kere. on altıncı sorunun puan değeri aşağıdaki gibi bulunur. Kendisi hariç on altının çarpanları mesela kim? bir, iki, dört, değil mi? sekiz, on altı. Kendisi hariç en büyük pozitif çarpanı kim? Zaten yarısıdır. Unutmayın. E, çift bir sayıysa tabii. Yarısından sonrasında pek bölünmez tam olarak. Pozitif çarpanı sekiz. En büyük asal çarpanı ikidir. Evet. E, yani on altıncı soruyu yaparsam puanım sekiz artı iki on olacaktır diyor. Buna göre aşağıda verilen sorulardan hangisinin puanı diğerlerine göre daha fazladır? sekizinci soruya bakalım kaç puan alırız sekizinci soruda. sekizin bölenlerini yani çarpanlarını yazalım. sekizin kendisi hariç en büyük çarpanı kim? dört. En büyük asal çarpanı kim? iki. O zaman alacağı puan dört artı iki altı puan. on ikinin çarpanlarını yazalım. on ikinin kendisi hariç en büyük çarpanı unutmayın, eğer çift sayısı yarısıdır. Kendisi haricindeki en büyük çarpanı altı. Zaten yarısından sonrasına bölünmez. Tam olarak. En büyük asal çarpanı ise üçtür. altı artı üç. Alacağı puan dokuz. Evet. on üçüncü soru bir asal sayıdır. bir ve on üçten başkasına bölünmez. on üç çünkü asal bir sayıdır. Kendisi haricindeki en büyük çarpanı birdir. İçindeki en büyük asal çarpan ise kendisidir. on üç. bir artı on üç kaç puan alacak? on dört puan. on sekizin çarpanlarını yazalım. Unutmayın, çift sayılarda kendisi haricindeki en büyük asal çarpan yarısıdır. Kimmiş o? dokuz. Peki içindeki en büyük asal çarpan kim? üç. dokuz artı üç buradan on iki. Görüldüğü üzere en fazla kimden puan alacak? Ceyhan. Sorular çok zor gibi duruyor. Çünkü uzun yazılmış ama inanın ki örnekleri iyi inceleyin. Örneklerde ne demek istediğini ve ne istediğini anlatıyor. Yani L G S böyle çözülüyor.
Beşinci soru. Asya, Bade Ada ve Beren sayı söyleme oyunu oynamaktadırlar. Aşağıda bu oyunun nasıl oynandığına ilişkin bir örnek gösterilmiştir. Evet, tipik bir tarz başlangıç giriş yapıyor. Ardından örneği, örneği çok iyi incelemek gerekiyor. Asya'nın elinde yirmi beş var. Bade Ada üçü göstermiş. Beren bir. Bu oyunda Asya'nın söylediği sayının pozitif çarpan sayısını Bade Ada, asal çarpan sayısını ise Beren söylemektedir. Pozitif çarpan sayısı nasıl bulunur? Bakın yirmi beşi şöyle asal çarpanlarına ayırın. Buradan da bulunur yani. Bu nedir? Üslü şekilde yazın beş üzeri iki. Bunun bir fazlasını alın üssünün. Üssünün bir fazlası ne? üç. İkinci bir çarpan olsaydı çarpma işlemine sokacaktık. Yok. Bir fazlasını alıp söylemek yeterli. Asal çarp, e, normal pozitif çarpan sayısı üç. Asal çarpan sayısı da zaten bir tek kimdir asal çarpanı yirmi beşin? beş. Buna göre Bade Ada dokuz, Beren iki sayısını söylediğine göre, yani bu ne demek? Bade Ada pozitif çarpanları söylediğine göre pozitif çarpan sayısı dokuz, asal çarpan sayısı iki olan şıkkı arıyoruz. Evet, burada baktığınız zaman asal çarpan bir kere otuz iki direkt gider. Sebebini söyleyeyim. otuz iki ikinin beşinci kuvvetidir. Artık buna herhalde e, senenin başında olmadığımıza göre çok iyi alışmanız olmuş, ol, olması gerekiyor. Pardon, konuşamadım. Çünkü ikinin kuvvetlerini ezberleyin gençler. Çok sorulur. ikinin, beşin, yedinin, iki üzeri beş. Tek bir asal çarpanı var. O da iki ama Beren iki demiş. O zaman asal çarpan sayısı bir olan birisini eleyeceksin. Hemen buradan eleme yaptım. Ardından mesela otuz dörde bakalım. otuz dördü şöyle bir ayıralım. Bakın. iki üzeri bir, on yedi üzeri bir. Şu üstleri bir arttırın. bir artı bir, iki. bir artı bir, iki çarpın. iki kere iki, dört tane pozitif çarpan sayısı var otuz dördün. Dolayısıyla buradan gitti. dokuz tane olacaktı. Hemen otuz altıya bakıyoruz. Ne yapıyoruz? Asal çarpanlarını ayırıyoruz. Orada anlamadıysan burada bak bakalım. Hemen üslü şekilde yazıyorum. iki üzeri iki, üç üzeri iki. Bir kere asal çarpan sayısı iki, o tuttu. Ardından verilen asal çarpanların üstlerini bir arttırırsanız üstüne iki, iki artı bir, üç. Bir tane daha var. iki artı bir, üç. üç kere üç, dokuz tane pozitif çarpanı var. Bunu tabii ki otuz altının çarpanlarını tek tek yazarak da görebilirsin. bir, iki, üç diye. Ama bu şekilde de yapabilirsin. Demek ki doğru cevap neymiş? otuz altıymış.
Bir doğal sayının asal çarpanlarını bulmak için asal çarpan algoritması yöntemi de kullanılmaktadır. Yani kırk sekiz sayısının asal çarpanlarını bulalım demiş. Ee, yine her zamanki gibi örnek kullanmış. Bu zaten sizin bildiğiniz altıncı sınıfta öğren-, öğrenilen asal çarpan, asal bölen listesi oluşturma. Yani mantık ne? Ee, en büyük, en küçük asal sayıyla başlıyorsunuz. Kimdir o? iki. iki ile bölüme bitene kadar böleceksin. üç ile bölüme bitene kadar böleceksin. Amaç ne? bir yapmak. Onu anlatmış burada. Asal çarpan algoritması dım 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 aynı şeyleri söylemiş. Evet. Bir K doğal sayısının asal çarpan algoritma yöntemi ile asal çarpanların bulunması gösterilmiştir. Bazı kısımlar boş bırakılmıştır. K sayısının en büyük değerinin, en büyük değerinin altını bilerek çizmiş. Yani en büyük değeri diyorsa o zaman büyük e, asal sayılar kullanacaksın. Ama tabii ki küçükten büyüğe doğru dizme olduğu için iki, sonra üç, sonra beş gibi. Zaten burada iki, üç, beş yazdığına göre oraya yazacakların beşten daha büyük sayılar olamaz. Değil mi? Ama mümkün olduğunca beşi, üçü çok tutacaksın ki büyük olsun. ikiyi çok tutarsan küçük olur. Büyüğü çok tutarsan büyük olur mantığı. Böyle şeylerde aşağıdan başlarsın şöyle. Çarparak git. bir kere beş, beş. Şimdi ben şuraya üç yazarsam sayı küçülür. Ama beşe bölmüş olursam sayı büyür. beş kere beş, yirmi beş. Burada mecbur üçmüş. yirmi beş kere üç, yetmiş beş. Artık burada beş yazamam. Çünkü demek ki beş burada başlıyor. Öyle karar verdik. Burada gene iki yazarsam sayı küçülür ama yine üçe bölünmüş diye farz edersem sayı büyür. yetmiş beş ile üçü çarp iki yüz yirmi beş. Yine üç olsun burası. iki yazarsam sayı küçülür. üç yazarsam tabii ki daha büyük olur sayımız. iki yüz yirmi beş ile üçü çarparsak kaç olur? altı yüz yetmiş beş. Artık K sayısını şuradan yazabiliriz. Kendisini bulmadan da. ikiden bir tane var. üçten üç tane var. Değil mi? beşten de iki tane var. Doğru cevap Ceyhan. Gülniz evinin duvarında duran dijital saatte bulunan saat ve dakika bölümlerindeki sayılarla işlemler yapmaktadır. Aynı gün içinde farklı zamanlardaki saat görselleri verilmiştir. Gülniz saat ve dakika bölümünde olan sayıların farklı asal çarpan sayılarını bulmaktadır. Evet, uğraşıyor gene. Ve gene örnek veriyor. Örneği iyi inceleyin. Birinci görselde bulunan saat ve dakika bölümlerindeki olan sayıların asal çarpan sayılarını bulmaya çalışıyor. Yani yedi ile kırk beşin. yedinin asal çarpanı sadece yedi biliyorsunuz. kırk beşinki de kimler?
Evet, üç ile beş dediğinizi duyar gibiyim. iki tane. Buna göre dijital saat ikinci görseldeki durumdan üçüncü görseldeki duruma gelinceye kadar, yani saat yedi elli yedi, sekiz on. İkinci ve üçüncü görsel dahil, yani yedi elli yedi ile sekiz on geçeyi de dahil edeceksiniz diyor. Saat ve dakika bölümlerinde bulunan sayıların kaç kez asal çarpan sayıları eşit olur? Şimdi saat yedi elli yedi, yedi elli sekiz, yedi elli dokuz, sonra sekiz, sekiz sıfır bir, sekiz sıfır iki, sekiz sıfır üç, sekiz sıfır dört, sekiz sıfır beş, sekiz sıfır altı, sekiz sıfır yedi, sekiz sıfır sekiz, sekiz sıfır dokuz, sekiz on. Şimdi kadrajdaki iki yere de bakacağız. Hem saat hem dakikaya. yedi ile elli yedinin asal çarpan sayısı eşit mi? yedinin asal çarpan sayısı sadece yedidir. elli yediyi unutmayın. Böyle asal sayı zannedenler çok olur. Ama on dokuz ile üçün çarpımından gelir. iki tane var. Bunların eşit değil. yedininki birdir. elli sekizin ikiye bölersiniz yirmi dokuz olur. iki tanedir. iki de asal, yirmi dokuz da asal. Bunun bir, bunun iki tane olduğu için değil. yedinin asal çarpanı sadece kendisidir. Bir tanedir. elli dokuz da asal bir sayıdır. Onun da sadece asal çarpanı kendisidir. Bir tanedir. Bir tane tuttu. Evet, onu kırmızıya alalım. Şöyle. Ardından devam ediyoruz. sekiz ile sıfır zaten karşılaştıramadık. sekiz ile biri karşılaştırmana gerek yok. Çünkü bir asal sayı zaten değil. sekiz ile sıfır ikiye bakıyoruz. sekizin tek asal çarpanı var. O da ikidir. Biliyorsunuz iki üzeri üç diye yazılır. Sadece ikidir. ikinin de tek bir asal çarpanı var. O da kendisi ikidir. İkisi de bire bir berabereler. Bunu da alıyoruz. sekizin bir tane asal çarpanı var. O da ikidir. üçün de bir tane asal çarpanı var. O da üçtür. Eşitler alıyoruz. sekizin bir asal çarpanı var. dördün de tek asal çarpanı, hatta aynı kişi ikidir. ikidir. İkisinin de tek asal çarpanı ikidir. sekizin tek asal çarpanı vardı. Bir tane. beş asal sayıdır. Bir tek asal çarpanı var. O da beş. Onun da bir tane. Eşitler. sekizin asal çarpan sayısı gene bir tane dedik. Buraya kadar hep bunlar bir şöyle yazalım yani her defasında tekrar ediyoruz ama. altının asal çarpan sayısı iki tane. Bir iki, bir de üç. Olmadı gitti. sekizinki bir tane, yedininki de bir tane. yedidir. yedi zaten asal bir sayıdır. sekizinki bir tane, sekizinki bir tane. Bunu da aldık. sekizinki bir tane, dokuzunki de bir tane. Yani sadece kimdir? üç. üçün karesi diye yazabiliriz kendisine. Berabereler. Bunu da aldık. sekizinki birdi. onunki biliyorsunuz iki kere beştir on. iki ve beş bunun asal çarpanları iki tane. Bunu almadık. Kaç tane alıyoruz? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane.
sekiz tanesinin eşit sayıda asal çarpanı oluyor. Evet, uzun ama bir o kadar da kolay bir soru. Furkan defterine yazdığı sayıları üslü biçimde göstermektedir. Arkadaşı Kaan'dan üslü biçimde yazdığı gösterimlerden hangisinin farklı asal çarpan sayısının fazla olduğunu bulmasını istiyor. Furkan'ın Kaan'ın yazdığı, Furkan Kaan'ın yazdığı, özür dilerim. Furkan Kaan'ın yazdığı, okuyamadık. Aşağıda verilen üslü gösterimlerden hangisinin asal çarpan sayısını diğerlerine göre daha fazla bulur? O kadar belli ki iki, üç, beş. üç tane Bolu. üç farklı, bir iki, bir üç, bir beş. Diğerlerinde iki, üç, iki, üç. Hatta bir tanesinde sadece iki. Ferhat bazı doğal sayıların pozitif çarpan sayılarını özdeş kağıtlara yazıyor. Bu kağıtların üzerinde yazan sayılardan asal olanlar kırmızı renge boyanıyor. E, her zamanki usul e, hep aynı şey oluyor. Üstte hikaye anlatılıyor. Altta hemen örnekle e, muhatap oluyorsunuz. Bence ilk önce örneği incelerseniz çok daha rahat edersiniz. Ferhat'ın ne yaptığı belli. Asalları boyuyorum diyor. Buna göre aşağıda verilen sayılardan hangisinde kırmızı renkli olmayan kağıt sayısı diğerlerine göre daha fazladır? Kırmızı renkliler kimdi? Asal. Kırmızı renkli olmayanlar kimdir? Asal olmayanlar. Asal olmayanların fazla. Asal çarpanı olmayan, asal sayı olmayan çarpanı fazla olanı istiyor. Bakalım kimlermiş? otuzun çarpanlarına bakalım. Şöyle yazın. Her sayı bire ve kendisine bölünür. ikiye bölündü. Hemen bölüm sonucunu da yaz. on beş. üçe bölündü. Hemen bölüm sonucunu da yaz. on. dörde tam bölünmüyor. beş. beşe bölündü. altı. Evet, baktığınız zaman burada kırmızı renkli olmayan bu adamın kaç tane asal çarpanı var? bir, iki, üç. Peki kaç tane çarpanı var? Toplamda üç, altı, sekiz. Bunun üç tanesini kırmızıya boyayacak. Şöyle. sekiz eksi üç. beş tanesi kırmızı olmayacak. Olmayacak. yirmi dörde bakalım. Her sayı bire ve kendisine ne yapar? Bölünür. Ardından ikiye bölünür. Hemen bölüm sonucunda yaz. yirmi dördü ikiye böl on iki. üçe bölünür. yirmi dördü üçe böl. Hemen bölüm sonucunda yaz. sekiz. dörde bölünür. yirmi dördü dörde böl. Bölüm sonucunda yaz. altı. Şimdi şu kırmızıyı alalım. Asal olanları bir kırmızıya boyayalım. iki asal. üç asal. Başka bakınıyorum bakınıyorum var mı? Yok. Muhtemelen bu. Çünkü otuzu yendi kendisi. Şimdi normalde kaç tane var? üç, altı, sekiz tane var. Bunun ikisi asal. Asal olmayan altı tanesi kırmızı olmayacak.
Yendi hemen yirmi dört. yirmi bir'den şeye de bakalım. Çünkü e, muhtemelen yirmi dört, çünkü yirmi birin çarpanları da az olduğu için oradan tahmin ettim. Her sayı bire ve kendisine bölünür yaz. ikiye tam bölünmüyor, üçe bölünüyor. yirmi biri üçe böl. Bölüm sonucunda yaz. Adamın zaten dört tane çarpanı var. İkisi asal. E, dört eksi iki. İkisi asal değil. İkisini kırmızıya boyamıyor. No kırmızı. Bu ikisi gitti zaten. yirmi dört yendi ikisini de. on bir zaten asal. Yani adamın boyanmadık bir tek on bir boyanacak. bir boyanmayacak. Kim yendi? yirmi dört yendi. Kerim, Levent ve Mehmet Ali hakkından birer sayı tutmakta ve tuttukları sayı hakkında aşağıdaki ipuçlarını vermektedir. Tuttuğum sayının tüm pozitif tam sayı çarpanları büyükten küçüğe doğru sıralandığında iki ilk iki çarpanı kırk sekiz ve yirmi dörttür. Buradan hemen Kerim'in tuttuğu sayının kırk sekiz olduğunu söyleyebilirim. Çünkü çift sayı olduğu zaman biliyorsunuz zaten en büyük çarpan kendisi kırk sekiz. Bir sonraki de yarısıdır yirmi dört. E, madem büyükten küçüğe sıralamış, ilk ikisi kırk sekiz ve yirmi dört ise sayının kendisi kırk sekizdir. Mehmet Ali'ye bakalım, biraz daha kısa konuşmuş. Tuttuğum sayının asal çarpanlarının çarpımı şeklinde üslü gösterimi. Yani burada hemen bulabiliriz. iki üzeri iki dört. üç üzeri bir üç. beş üzeri bir beş. dört kere üç on iki, on iki kere beş altmış. Mehmet Ali de altmışı tutmuş. Bakalım Levent ne yapmış? Tuttuğum sayı öyle bir sayı ki tüm farklı pozitif tam sayı çarpanlarını küçükten büyüğe, büyükten küçüğe sıraladığımda ortada hep on iki var. Toplamda on beş tane pozitif tam sayı çarpanı vardır. on ikiyi ortaya yazdım. on beşten bir çıkarın on dört. Demek ki burada da yedi tane var. Şurada da yedi tane var. Adamın tam ortada olması için ne olması lazım? Solunda ve sağında eşit miktarda rakam olması lazım. Bir kere sayı on iki çarpanı ise on ikinin bölenlerine de bölünüyor demektir. Bir yazalım on ikinin bölenlerini. bir var. Zaten her sayı bire bölünür. iki var, üç var, dört var, altı var. Biz bu yedi tanenin dördünü yazdık. Pardon, beşini yazdık. on ikiye kadar arada bölünen birisi olabilir mi? Olabilir. Çünkü varmış zaten. iki kişi daha var. Bunu nasıl anlayacağız? Şöyle yapalım. e, iki ile üçe bölünen bir sayı iki kere üç altıya da bölünür yazdık. iki ile dörde bölünen bir sayı iki kere dört sekize de bölünür. Evet. Böyle bulabilirsiniz. Mesela bakın üç, altı, üç kere altı, on sekiz, Evet, içinde e, on sekiz. on sekiz kime bölünür? dokuza bölünür. Yani içerisinde dokuz var demektir bu. Bu dokuz kimden geliyor? altıdaki iki ile üçten geliyor. Dolayısıyla üç kere üç dokuza da bölünür deriz. Ama üçüncü bir e, üç ismi yok burada. dokuza bölünür dedik. Sonra şimdi on ikiden sonrasına bakıyorum. on üçe bölünebilir mi? Asal çarpan. on üçe bölünebileceğini gösteren bir ibare yok. on dört. Evet iki var ama yediyi yazmadık. yedi yok. on altı olabilir mi? Evet olabilir. Bakın iki kere sekiz on altı. iki ile sekize bölünüyorsa iki kere sekiz on altıya da bölünür diyebiliriz. on yedi asal sayı, öyle bir ibare yok. iki kere dokuz on sekiz bölünür. Evet, üç, e, on ikiden sonra iki kişiyi bulduk. on dokuz, yirmi, yirmi olması için iki, beş lazım. beş yok. Dolayısıyla yirmiye bölündüğünü söyleyemeyiz. yirmi bir, üç ile yedi lazım. yedi yok. üç kere yedi yirmi bir. yirmi iki için iki ile on bir lazım. on bir yok. yirmi üç asal sayı. yirmi dört. Evet, yirmi dördü sağlayan herkes var bakın. dört kere altı yirmi dört. üç kere sekiz yirmi dört. Dolayısıyla var. yirmi beş. beş yok bir kere. Nasıl böleceğim? yirmi altı, yirmi yedi, yirmi yedi, yirmi sekiz. Yani yirmi sekizi sağlaması için dört ile yedi lazım. yedi yok. yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz beş için beş ile yedi lazım. otuz dört için iki ile on yedi lazım. Böyle sayıyorum. Bir yandan da sizin cevap verdiğinizi düşünüyorum. otuz altı olabilir mi? Tabii ki olur. iki ile on sekize bölünüyorsa iki kere on sekiz otuz altıya da bölünür. Evet, şu anda ben dört tanesini yazdım. üç tanesi kaldı zaten. Sonuncusu kendisi olacak. otuz yedi, otuz sekiz, otuz sekiz için on dokuz lazım. iki çarpı on dokuz, otuz yedi asal sayı. Geçiyorum buraları. kırk için yirmi gerekiyordu. Yok. iki ile yirmi, kırk bir, kırk iki. kırk bir asal sayı. kırk iki için bir kere yedi lazım. yedi kere altı kırk iki buradan aklınıza gelebilir. O yok. kırk üç asal sayı. kırk dört. kırk dört olabilir mi? dört ile on bir lazım. Yok.
kırk beş, beş lazım, yok. kırk altı, iki çarpı yirmi üçtür. yirmi üç yok. kırk yedi asal sayı ama kırk sekiz gözüme kırptı şu anda. Nereden anladınız öğretmenim? iki ile yirmi dört var. iki kere yirmi dört. kırk sekiz. kırk dokuz, yedi lazım. yedi kere yedi kırk dokuz. elli. beş gerekiyor bir kere. Kaç tane buldum? üç, beş. iki tane kaldı. iki tane daha buldum mu? Tamam. Muhtemelen bir sonraki çift bir sayı çıkacak herhalde. Çünkü çarpanlarında çok çift var. Bir sonraki yarısı olacak. Sonra, sonra e, kendisine ulaşacağız. ellilerdekilerin çoğunun olmayacağını düşünüyorum. Çünkü elli beş, beş lazım. Yok. elli altı, yedi lazım. Yok. altmışlar, yetmiş, yetmişlerdekiler olabilir. Kim olabilir? yetmiş iki olabilir. Bunu nasıl anladınız öğretmenim? üç kere yirmi dörtten anladım. yetmiş iki. Evet, saydığım zaman altı tane oldu. Ne demiştim size? Kerim'i düşünürken çift sayılarda bir sonraki hemen kendisidir. En büyüğü kendisidir. Bir küçüğü yarısıdır. Yani yetmiş iki kimin yarısı? yüz kırk dört. Bunu bulmak biraz uzun sürdü. Tek tek anlatabilmek için böyle uzattım. O zaman Levent'in bulduğu da yüz kırk dörttür. Bu üçünü toplarsak iki yüz elli ikidir.